Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki saat tanıtmak istiyorum. Ee, birisi Northern Edge, birisi Tissot aldığım saat. İkisinin arasındaki farkı ve kaliteyi e, özetletmek istiyorum. Öncelikle Northern Edge ile başlamak istiyorum. Ee, her zaman böyle bir saat almak istemiştim. Ee, nedeni ise altimetre, ondan sonra kompas dahil olduğu için ve kronometri vesaire ve dal, ben freedive'da dalgıçlık yapıyorum ve çok kullanışlı olduğunu düşündüğüm bir saat aldım sandım. Ee, maalesef her şey göründüğü gibi değil. Ee, çünkü örnek vermem gerekiyorsa, örneğin mesela kompasa tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi yani ekran yarım yamalak çalışıyor. Ee, altimetreler durmadan saçma sapan bir değerde veriyor. Yani düğmeler çok sert, çok e, problemli bir şekilde çalışıyor. Yani bunu bir de çok ve o kadar ağır ki ben ağır saat kullanmayı severim ama gerçekten de bu kullanılacak gibi değil yani. Örneğin burada e, uygun diye iki tane almıştım. Lakin daha sonra biri bozuldu. Gördüğünüz gibi fazla bir şey yapmıyor. Yani kısacası arkadaşlar, buna yapacağınız harcama gerçekten de yazık olur. Yani bence Northern Edge'den uzak durmak lazım. Çünkü sonuç olarak beş para etmez bir saat. Yaptığım harcamalar ise aslında çöpe gitti. Onun yanı sıra e, hep böyle ucuz saatler almaktansa dedim, neden güzel bir saate para yatırmayayım ki dedim. Gittim ondan sonra e, Tissot aldım. O zaman bunları bin iki yüz euroya almıştım. E, neden aldıklarımı, neden aldığımı da anlatayım. anlatayım. E, Tissot bildiğiniz üzere e, güneş paneli dediğimiz, yani solar sistem üzerinde çalışıyor. Yani kendini güneşte e, charge ediyor gördüğünüz gibi. E, bunun kompası da çok güzel çalışıyor. Ortaya tıkladığın zaman touch screen'i var. Yani ayarlaması da çok kolay. E, gördüğünüz gibi e, kompasa tıklarsam aşağıda, pardon aşağıda gördüğünüz gibi Bütün işimi görüyor. İstediğim bütün şeyler var. Fonksiyonlar çok güzel çalışıyor ve çok da hızlı çalışıyor. Altimetre, işte e, meteoroloji, havanın basınç vesaire, kro, kromozom, timerlar. Gerçekten de mükemmel bir saat. Yani e, üç yıldır kullanıyorum bunu şimdi. Gerçekten de çok memnunum. Bir kere olsun pilini değiştirmedim ya da pil koymadım. Yani e, beklentilerimin e, üstünde bir saat çıktı. Yaptığım harcamaya da tabii değdi yani. Mutluyum. Ee, sizlere ne anlatabilirim? Ee, bunları şöyle göstereyim size. Şu anda tabii kameramın ışığı yandığı için sizlere bazı şeyleri gösterelim. Ayarlar. Ee, bu şekilde telefon saatinizi kapatıyorsunuz. Ee, admin moduna girmek için <laughs> e, dört saniye burada tutuluyorsunuz. Ondan sonra ortaya tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, admin moda giriyorsunuz. Burada ayarlamalarını yapabilirsiniz. Ee, ve sanırım şurada bakın. Telefonumun ışığıyla kendini charge yapıyor. Gördüğünüz gibi aldığı elektrik, şöyle yapalım. Önünü kapattığımız zaman göreceksiniz. Buradan e, kaç volt e, pilimizin e, durumunu görüyoruz. E, ne kadar dolması gerektiğini veya ne kadar dolu olduğunu görebiliyoruz. Yani gerçekten de yani Tissot gerçekten de başarmış yani. Gerçekten de güzel bir saat yapmışlar. Gördüğünüz gibi voltaj, ürettiği elektrik. Gördüğünüz gibi. Burada tabii biz e, kompası ayarlıyoruz. Calibration yapabiliyoruz ama şu anda o moddan çıkmak istiyorum ben. Gördüğünüz gibi e, saatin kullanımı da çok e, güzel e, ve çok hafif. Eğer e, Northern Rage ile yan yana koyarsam e, anlayacaksınız ki <laughs> aradaki farkı. Yani çok, yani gerçekten de bunun komplesi anca, hatta bu daha çok ağır basıyor. Şu, şu olduğu halde yani düşünebiliyor musunuz? Şunlar olduğu halde şu çok daha ağır ve baskın geliyor. İnceliğini göstereyim size. Ee, şöyle yan yana tutabilir miyim bilmiyorum ama aradaki farkı gör, görmeniz için. Ee, bu arada Tissot titanyum'dan.
Ee, düğmeler de çok rahat. Yani hiçbir problem yok yani. Yaptıkları tasarım çok güzel yapılmış yani. Her şeyde şey üst düzey bir şekilde kurulmuş. Çok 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 kaliteli ve çok kullanışlı bir saat. Gerçekten de hani pil açısından, kullanım açısından yani bir aradığınız saatte aradığınız her şey neredeyse Tissot'ta var.